Malatya'da yıllardır çözülemeyen Şahnahan Deresi'ndeki atık su sorunu vatandaşları canından bezdirdi. Daha önce Malatya 2. Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından organize sanayinin atık suyunun Şahnahan kanalına verilmemesi yönünde tedbir kararı verilmesine rağmen mevcut arıtmanın kapasitesinin yetersizliğinden dolayı zehirli sular Şahnahan Deresi'nde temiz suya karışmaya devam ediyor. Bakır, kurşun ve cıva gibi canlı yaşamına doğrudan tehdit eden karışımlar taşıyan zehirli sudan dolayı köylü isyan etti. Şahnahan sakinlerinden Davut Şimşek, Şahnahan Deresi'nden akan suyun içilebilecek derecede temiz olduğunu ancak atık suyun karışmasıyla büyük bir kirliliğin oluştuğunu belirtti.
İşte hayvanların öldüğünü, çocuklar işte hayvanların öldüğünü, çocukların hastalandığını herkes tarafından biliniyor. Bu suyun bize verilen sözlerinde bulunmalarını istiyoruz. Yani bu sorunu bir çözmelerini istiyoruz bu. Tabii ağaçlarımız aynı zamanda. Bu su sulamaya da gidiyor tarımsal olarak. Ya yetiştirdiğimiz meyveden yiyoruz, sebzeden yiyoruz. Keza bu Battalgazi bölgesine gittiği için de belki de Malatya'da sebze geliyordur. Yani eminim. Ya çok kişi bu meyveden yiyebiliyor. Kokusu iğrenç zaten. Çarpıyor şu an, dayanamıyorsunuz. Ya şu an gelen su ikinci organizenin suyu. İkinci organizenin suyu. Birinci organize daha ileride. Bir 500 metre ileride. Onun boruyla gittiği Karakaya Barajı'na giden borusu var. Yalnız boru küçük. Yatırılan boru 400 bildiğim kadarıyla. Suyun debi yüksek. İki organizenin suyu da yetmiyor. Hatta birinci organizenin suyunu bile tam alamıyor.
Ali Bedir ise atık sudan dolayı hayvanların telef olduğunu, çocukların hastalandığını iddia ederek 15 yıldır buraya pis su akıyor. Gereken her yere söyledik ama kimse ilgilenmiyor. Komşunun inekleri öldü, çocukları hep rahatsızlandı. Buraya pikniğe gelen çocuklar vardı. Suda yakaladıkları balığı yedikten sonra rahatsızlandılar dedi.
Tabii rahatsız oluyorum. Burası bu benim iş yerim. Mekan burası, kahvem falan var. Sürekli millet gelmiyor buraya. Yani buraya yıllardır bu pis su aşağı yukarı 15 yılda fazla oluyor. Pis su akıyor. Halk buraya pikniğe falan gelmiyor. Ben burada iş yerim var, kimse gelmiyor. Yani gereken şeyler her tarafa söyledi. Kimse bu suna ilgilenmiyor. Burada komşularım mesela çoktan bu yine gelmiş çekmişlerdi. Arkadaşlarım burada inekler öldü. Çocuklar hep rahatsız. Yani herkes haklı rahatsız oluyor. Buraya gelip pikniğe gelen çocuklar vardı. Burada balık yakaladılar, tilekte falan. Hep rahatsız oldular. Hep hasta oldular. Hastaneye geldiler.
İkinci Organize Sanayi Bölgesi Müdürü Vahap Erdem ise konuyla ilgili olarak bizim arıtma tesisimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından uzak izleme sistemiyle 24 saat izleniyor. Herhangi bir eksiklik durumunda bize verilen enerji teşvikleri kesintiye uğrar. Burada yaşanan sıkıntı 1. Organize Bölgesi'nin bize gönderdiği bypass borularında yaşanıyor olabilir açıklamasını yaptı.